İzmir'e gittiğimizde Alaçatı'ya gittik.
Evet.
Benim Çağla windsurf'e, yani rüzgar sörfüne başlattı.
<laughs> Ve çok yani çok da zor bir zamanda başladı. İnanılmazdı. Herhalde sporcu
Düz bir hava
Peki
olduğu için.
vardı.
kabiliyetli mi?
Tabii.
Çok çok hocası çok beğendi.
Zaten üstünde gittim.
Ben gerçi sörfü ben üzerine çıkartmadım onu.
Gittim geldim. Tabii.
Hı hı.
Ama
İlk başta bilgileri veren bir hocası vardı. İlerleyen safhalarda ben onu ele alacağım. Ama bir kere hırsına hayran kaldım.
evet, sonuçta gideceğiz.
Çünkü çok soğuk bir havada çıktı suya.
Evet, çok teşekkür ederim.
Ama sörf şöyle bir şey. Ben de denedim.
Hı hı.
Mutlaka denedim. Sporun her branşını yaptım. Fakat dışarıdan göründüğü gibi hiç kolay değil. Yani bir topla her şeyi başarabiliyorsun.
Çok zor bir spor.
Hiç bilmeyen bile top oynayabiliyor.
Denge çok önemli.
Fakat o tahtanın üstünde durmak bile, tahtanın diyorum tabii, sörfün üstünde durmak bile, dalgalar bir problem, rüzgarın yönünü hesaplamak, konsantrasyon.
Yani. Evet. Hı hı.
Yani onun üzerinde yapayalnızsın ve doğayla mücadele ediyorsun
Ama çok
Aynen.
esasında.
güzel, kendinle baş başa kalıp meditasyonu yapacağın en güzel yer
Çok keyifli.
Aynen öyle.
bence.
Peki Çağla'cığım, bir şey daha bu konuyla ilgili.
Aynen öyle.
Ben şöyle bir biyografini incelediğimde orada gözüme hoş bir şey çarptı. Yani Fenerbahçe Yelken Şubesi'ne bağlı şu an profesyonel olarak çalışıyorsun.
Hı hı. Evet.
Galatasaray Kulübü'nde basketbol oynamışsın.
Evet.
Bu da çok güzel. Okul takımında voleybol oynamışsın. Ve hangi takımı tutuyorsun?
Beşiktaş.
<laughs> Beşiktaş.
<laughs>
<laughs> Güzel.
Yani şimdi bunu tabii Aziz Yıldırım duymasın.
Biz buradan duyurmuyoruz.
<laughs> Yok, o kendisi de biliyor. Yani ben çocukluğumda babam çok koyu bir Beşiktaş taraftarıydı. Ve bütün maçları birlikte izlerdik. Ben de babama büyük bir hayranlık beslediğim için tabii ki onun tuttuğu takımı tutmaya başladım. Ama tabii şimdi profesyonellik var. Fenerbahçe kulübü için yarıştığım için Fenerbahçe'nin başarısıyla da çok mutlu oluyorum. Ama açıkça hala böyle Beşiktaş'ın maçlarını seyrediyorum ve onun da başarısını istiyorum ama yani dediğiniz gibi Galatasaray'da da oynadım. Fenerbahçe'nin takımındayım. Ama Beşiktaş.
Ama Beşiktaş.
Ama yarın Aziz Başkan sana mutlaka herkes bir gün Fenerbahçe olacak şapkasını giydirir. Bu lafından, bu açıklamandan sonra.
Benim zaten Fenerbahçe logolarını yelkenime yapıştırttı.
<laughs> O zaman zaten gerek yok değil mi?
Dolayısıyla <laughs> evet.
Evet.
Şimdi yine bir VTR'miz var. Hürriyet Gazetesi Spor Müdürü Mehmet Aslan'ın sana bir sorusu var. Hep
Tamam.
Bakalım neymiş.
birlikte izleyelim.
Merhaba sevgili Çağla. Ben bir şeyi çok merak ediyorum. Yani sörfte rüzgarla birlikte denizin üzerinde tek başına ne hissediyorsun? Özgürlük mü? Yalnızlık mı? Heyecan mı? En çok merak ettiğim şey bu. Teşekkür ediyorum.
Evet, Mehmet Bey çok güzel bir soru sormuş.
Evet.
Aslında sörfün en güzel tarafı bunların hepsini bir arada hissedebiliyorsunuz. Çünkü hava şartları o kadar değişiyor ki bazen her şey çok güzel oluyor. Deniz dümdüz oluyor. Hava böyle ortalama bir hava oluyor. Her şey çok rahat oluyor. Çıkıyorsunuz, bir huzur buluyorsunuz. Rahat diyorsunuz. Herhangi bir şeyle mücadele etmiyorsunuz. Bazen Maui gibi, Hawaii gibi yerlerde suya bir çıkıyorsunuz, dalgalar, korkunç bir rüzgar. Ya sanki hiçbir şey bilmiyormuş gibi hissedip doğayla mücadeleye giriyorsunuz. O zaman heyecanlı yaşıyorsunuz.
Bazen açılıyorsunuz, yani adaların arasına gidiyorsunuz, geziyorsunuz, inanılmaz bir özgürlük hissindesiniz. Yani herhangi bir sahaya, bir piste, herhangi bir şeye bağlı değilsiniz ve olabildiğince açılabiliyorsunuz çünkü deniz sonsuz. Bazen de o kadar korumasızsınız ki kendinizi çok güçsüz hissedebiliyorsunuz ve çok zayıf hissediyorsunuz.
Değil mi?
O zaman da doğanın gücünü hissediyorsunuz. Yani bence bütün duyguları bir arada yaşattığı için sörfü çok seviyorum.
Hepsi bir arada. Şimdi Hürriyet Gazetesi Kelebek Eki köşe yazarı Sema Erhan bakalım neler demiş.
Ben Çağla'nın bu sporu ısrarla yapmasından dolayı onu gerçekten ayakta alkışlıyorum. Çünkü zor bir spor ve bu arada kendisi dizi filmler de çeviriyor. Çok yoğun bir tempoda çalışıyor. Bütün buna rağmen antrenmanlarını aksatmıyor. Yine de bütün o antrenmanlar için okyanuslar aşıyor, her şeyi hallediyor. Geliyor buraya yine dizi çekimlerine devam ediyor. Gerçekten bir kadın olarak ayakta alkışlıyorum. Çok güzel bir örnek gençlere. Ben şimdi bir şey sormak <laughs> istiyorum Çağla'ya burada. <laughs> Çünkü gülecektir o da izleyince mutlaka. Çağla, ellerini hala saklıyor musun? <laughs> Ya da sevgilinin elini tutarken hala rahatsız oluyor musun? Şimdi neden diye hemen soracaksınız. Ben hemen söyleyeyim. Çağla ile ben bir röportaj yapmıştım. Yaklaşık bir sene önce falan, hatta Çeşme'de yapmıştım. Yine bir şampiyonası vardı, yarışıyordu. Orada böyle minik bir açıklama yapmıştı. En çok hani ellerimden utanıyorum diye. Çünkü o sörf tahtasını tutmaktan dolayı şuralarında nasır oluşuyor doğal olarak. O nasırlar bayağı göstermişti, derin nasırlar. O da erkek arkadaşının elini tutarken rahatsızlık duyduğunu söylemişti. Acaba hala rahatsız oluyor mu merak ediyorum ama hiç rahatsız olma. Çünkü sen gerçekten güzel bir kızsın. Sporu yapmaya da devam.
Sema'ya bir kere teşekkür ediyorum söylediği şeyler için. İkincisi de artık rahatsız olmuyorum çünkü onun sayesinde bütün Türkiye bildiği için direkt olarak. <laughs> Çünkü röportajın giriş cümlesi buydu zaten.
İçeriği oydu.
O yüzden artık herkes ilk gördüğünde aa ellerin ne durumda falan diye sorduğu için artık alıştım.
Çok güzel.
<laughs> Teşekkür ediyorum ona.
Tabii şimdi burada önünde.
Evet, artık rahatım o konuda.
Evet.
Evet, dediği gibi yani tabii sonuçta bu kadar profesyonel bir spor yapıyorsanız bunun getirdiği bir takım zorluklar da var.
Tabii canım.
Yani onun tabii ki bir vücudunuzu etkiliyor çeşitli yönlerden.
Handikaplar.
Mesela çok fazla güneşin altında kaldığım için de çok dikkat etmem gerekiyor onun bakımına. Kış aylarında birazcık daha dikkat etmeye çalışıyorum bu tip şeylere ama sonuçta katlanıyoruz. Yapacak bir şey yok.
Şimdi konuşurken baktığımız zaman her şeyin spor.
<laughs>
Yani yaşantının %80'i spora giriyor, yani sörfe giriyor.
Evet.
Peki hayatına ne kattı spor?
Yani aslında bütün hayatımın gidişatı ona göre şekillendi. Yani bugün yaptığım her işi ona göre seçtim. Belki bazı farklı noktalarda da olabilirdim ama işlerin tercihini ona göre yaptım. İşte mesela makine mühendisliğiyle devam etmemin en önemli nedenlerinden biri saatler anlamında sörfe vakit ayıramayacak olmamdı. O yüzden belki televizyona biraz ağırlık verdim ama sonra bu işi de çok sevdim. Bu dünyada olmamı bir kere öncelikle sağladı. Bunun dışında inanılmaz bir disiplin kazandırdığını düşünüyorum. Hayatımı çok sağlıklı yaşamamı sağladı. Hani özellikle spor yapmak için, hani zaten spor yapmam gerektiği için hep spor yaptım ve çok sağlıklı ve kaliteli bir yaşam yaşadım ve yani çok mutluyum. Bana çok şey kattın. Çok düzenli bir yaşamınız oluyor çünkü işte içkiden, sigaradan zaten uzak. Gece hayatından zaten kopuk. Çünkü başka hedefler üzerinde çalışmış oluyorsunuz.
Doğru.
Ve o yüzden de mutlu bir hayat, huzurlu bir hayat sürmemi sağladı.
Demek ki keyif ve mutluluk katmış. Bundan güzel bir şey yok zaten.
Aynen öyle. Çok güzel bir yola götürdü beni yani.
Peki Arka Sokaklar nasıl gidiyor? Neler söyleyeceksin?
Çok keyif alıyorum. Yani gerçekten daha önceki dizilerde yani işi de çok yani işe de çok uzak olduğum için oyunculuk mesleğine zorluk çekiyordum. Yani sıkılıyordum, bir an önce yaz gelsin, bu işler bitsin istiyordum. Bu dizide büyük bir heyecan duyuyorum. Çünkü tam bana göre bir rol verdiler. Aksiyonun içerisindeyim. İşte şimdi dövüş dersleri falan almaya başladım. O da bana göre.
Oo, süper.
Hani onu da bana fayda sağlayacak şeyler.
Tabii. Hı hı.
Tabii ki kendimi geliştiriyorum. Sonuçta oyunculuk gerçekten yeni yeni öğrendiğim bir dal ve inanılmaz insanlarla birlikte oynuyorum.
Değil mi?
Evet, Şevket Çoruh, Özgür Ozan bana çok şey öğretiyorlar.
Bakalım. Tabii. Bak, değil mi?
Zafer Ergin, pardon.
Peki hayır. Öl dedikleri zaman ölmek kolay mı? Veya ağla dedikleri zaman ağlamak kolay mı?
Şimdi ağla demediler Allah'tan daha. Çünkü ben hiç ağlayamam. Yani ben çok ağlarım ama ağla dedikleri zaman hiç ağlayamam. Çok duygusalımdır aslında.
Yarın diyecekler demek ki.
Yani çizgi film Aslan Kral'da bile Aslan Baba öldüğü zaman ağlamışımdır. Herkes bana garip garip bakmıştır, hüngür hüngür. Ama dizide bana ağla deseler ağlayamam. Mesela işte üzüntülü sahnelerimiz oldu. Çok zorlanıyordum. Ama Allah'tan Elif karakterini biraz öyle yapmışlar. Fazla kolay kolay ağlamıyor. O yüzden şimdilik istemediler ama kolay değil tabii.
Allah'tan biraz şey. Bakalım bu sene rol arkadaşın yeni başladığınız Arka Sokaklara Berk Oktay neler söylemiş?
Evet, görelim.
Ben Akasya Durağı'nda çalışmaya devam ederken Akasya Durağı'ndan ayrılacağım netleşti ve bir sabah televizyonu açtım. Bir sabah haberlerinde Çağla vardı konuk olarak. Çok hanımefendi, sporcu, oturuşu kalkışı süper böyle ve dedim ki keşke Çağla Kubat benim bir gün partnerim olsa. Hayret bir şey, herhalde çok yürekten istemişim. Bir ay sonra netlik kazandı. Arka sokaklarda ikimiz de beraber oynayacağımız. Böyle bir enteresan bir tanışma şeklimiz var bizim.
Boş günümüz, repomuz işte çok fazla sıklıkta boş günümüz olmuyor. Haftada 2 gün, bir gün en fazla. Çağla'nın sörf aşkı o kadar büyük ki bu programımızı iptal edip beraber sörf yapmaya gitmek durumunda kaldık. Ama çok keyifliydi tabii, ben de sayesinde öğrenmiş oldum. Bunun dışında bir de Sayın Neslihan Yavuzcan'ı da suya soktu kendisi. Ona da sörfü öğretti. Daha doğrusu öğrenmesini sağladı. Çağla bence bu işi Türkiye'de en iyi yapan bayan sporcu. Bunu bir tek ben değil tabii ki de herkes söylüyor. Umarım bir gün hayal ettiğin o güzel okulu açabilirsin Çağla'cığım.
Tam böyle seni kalpten vurmuş. Hani güzel şey böyle hayal ettiğin okulu açarsın.
Evet. Berk'in söylediği gibi herhalde tuttuğun herkesi suya sokuyorsun.
Aynen öyle zaten.
O hale geldi.
Hepsini birlikte götürdüm. Bütün ekibi birlikte götürdüm yani işte.
Öyle mi?
Tabii.
Ama daha Şevket'le Özgür'ü suya sokmayı başaramadım, Alp'i. <laughs> Onları da inşallah ilerle. Onlara birazcık daha sıcak hava ve iyi koşullar gerekiyor.
Evet.
Çok da zorlamamak gerek şartları.
Onlar da biraz zor zaten.
Yani onlara daha uygun şartlar arıyorum ama onları da sokacağım mutlaka suya.
Evet.
Şimdi gene diziden bir oyuncumuz var.
Hı hı.
Şevket Çorumlu. Görelim, dinleyelim bakalım neler söylüyor.
Bakalım.
Kim bilir neler.
Ha.
Sörfü gençlere sevdiren, çocuklara sevdiren, büyüklere sevdiren, sörf yapmamın önemini tüm dünyaya, tüm Türkiye'ye anlatan biriydi. Şimdi yanımda aktör olarak bulunuyor. Çok eğlenceli, birazcık saf olmakla beraber çok eğlenceli bir arkadaşımız. Tabii bizim sektörde başına neler geleceğini bilmiyor. Öyle çalışıyor bizimle. Başka da bir şey demeyeceğim.
Şevket çok komik. Devamlı bir şekilde bizleri kandırıp korkutmak gibi bir özelliği olduğu için sette. Ben de tabii daha çok yeniyim ve gerçekten bütün şeylerde önce bir doğruyu mu söylüyor, şaka mı yapıyor şeyi yaşıyorum Şevket'te hakikaten.
Değil mi?
<laughs> Ve benim çok komik yani böyle gerçekten ilk bir inanma durumum da vardır hemen söylenen şey. O yüzden bayağı eğleniyorlar benimle.
Değil mi? Benim de öyledir.
Bunu dile getirmiş, evet.
Ay Allah. Peki aile kurmayı, çocuklarına sörf yaptırmayı düşünüyor musun? Ne zaman, nasıl? Var mı öyle bir hayal?
Evet yani aslında yani gerçekten spora o kadar kilitlenmiştim ki hedeflerime uzun zamandır böyle bir düşüncem olmadı ama son 2 senedir artık aile kurmak da istiyorum. Çocuğum da olsun istiyorum. Ve gerçekten hani bu da çok önemli bence bir insanın hayatında ve sporcular için o arayı vermek daha da zor oluyor.
Çok.
Özellikle de bayan sporcular için çok zor oluyor o arayı vermek. Çünkü işte hamilelik dönemi var. Hani uzak kalmanız gerekecek spordan.
Doğru.
Bu beni biraz korkutuyor. Dediğim gibi yani çok istediğim bir takım şeyler var. Onların en azından denemelerimi yapayım biraz daha. Onun için de doğru zaman gelecek diye düşünüyorum.
Hem spor okulunun içinde eleman gerekli. Onun için de bir an evvel başlaman lazım.
<laughs> Zaten evet, okulumda mutlaka çocuklarım da orada olsun zamanı gelince isterim tabii ki. Onların da orada yetişmesini isterim.
Bakalım gene ekip arkadaşlarına Alp Korkmaz ne demiş şimdi de.
Evet.